Haşir münasebetiyle bir sual. Kur'an'da mükerreren İnkânet illa sayhaten vahide. Yana bak. Ruzu mahşerde bir sayha, bir sesle bütün insanlığa, insanları tekrar toplayacak. Kitaplarımızın ifadesine göre İsrafil aleyhisselam sura üç defa üfleyecek. Bunun birincisi korku vermek için. Bu korku, bu korku ehli dalaleti titretecek, müteyakkız edecek. Alemin yıkıldığını onlara ihbar edecek. Ehli imanın ruhu önceden kabzedilecek. Ahiret alametleri görüldüğünden dolayı tövbe kapısı kapanacak. Herkes abid olacak. Herkes mürşit arayacak. Çünkü köy göründü. Bu iman makbul değildir. Aynen insanın sekerattaki hali gibidir. Ölümle pençeleşen bir adama Cenab-ı Hak ahiretteki menzilini gösterir. Ölen bir insanın gözünün semaya dikilmesi en son göksünden çıkan ruhun göz tarafından takibidir. Zaten muhasebe hesap noktasında her şey tamamdır. Kabre konulduğu zaman üsttekiler, üstteki insanlar ölünün işini bitirdiği an Allah altta hesabı bitirir. O an biter iş. Şöyle bir yanlış telakki vardır. Abi bugün ilk gecesi diyor hocam diyor. Acaba babam ne alemde? Hani ölmüş gömmüşler gündüz. Sanki melekler akşam gelecek. Yok, akşam gece gündüz burada kaldı artık. Bu adam ahirete gitti. Gün mefhumu burada kaldı. Oranın gündüzü gecesi yok. Dünyada bile bir taraf geceyken bir taraf gündüz. Ahireti niye bir kaideye tabi tutalım biz? Değil mi? İklimler bile farklı dünyada. Gece gündüz bile farklı. Zaten adamı karanlığa koyuyoruz, onun gecesi başladı. Eğer melekler akşam gelse, hoca telkini akşam gelmesi lazım. İlk gecesi de yardımcı olayım diye. Hoca telkini o anda yapıyor. İze suhufu nuşiret. Hesap anında bitirilir. Böyle buradaki uzun süre olmaz. O telkinin o anda yapılması meleklerin zaten ona sualleri tevcih ettiği anlamına geliyor. İkinci sur, alemin yıkılmasıdır. Yani kainat yıkılacak ama kainatın her tarafı yıkılmayacak. Ebedle irtibatlı, zıtların olmadığı, değişken olmayan aleme dokunulmayacak. Arş yıkılmayacak, kürsü yıkılmayacak, levh yıkılmayacak, kalem çökmeyecek, cennet yıkılmayacak, cehennem yıkılmayacak, sırat duracak.
Onlar değişken değil. Zıtlar birbirini görmüyor. Dünya ve imtihana medar olan kainatın bu kısmı çökecek, bu kısmı diğer ebedi olan kısma denkleştirilecek. Ya gayranı birbirinden ayrılacak. İki zıt birbirini görmediğinden dolayı cennette cennetin malzemeleri bir tarafa, cehenneme cehennemin mevad-ı münasebeleri diğer tarafa çekilmekle iki zıt birbirini görmediğinden dolayı kainatın diğer unsuru, diğer aksamına uyum sağlayacak. Her iki taraf ebediyet kesbedecek. Alemin tamamını yıkmak israf olur. Niye Allah yıkıyor? Zıttı birbirinden ayırmak için. E cennette zıt yok. Ebedi uygun şekilde yaratılmış. Cehennemde zıt yok, o da öyle. Levh kalem yıkılmayacak ama bir anlık bütün mahlukatın tekrar daire-i kudretten daire-i ilme geçip li hikmetin bir anlık olacak bu. Bu, bu kıyametten ayrı bir şeydir. Bir an Cenab-ı Hak kıyamette her şeyi bir an yokluğa götürecek. Bakın burada bütün mahlukat dahildir bu yokluk. Bu yokluk mutlak yokluk değildir. Daire-i kudretten daire-i ilme geçmektir. Yani bir ara Cenab-ı Hak vardı, hiçbir şey yoktu. Kimse gidip gelmiş bilmeyecek. Adam kalkıp yatıyor, hemen yeni uyu- yattığını zannederek başlıyor rüyasını anlatmaya mesela. Rüyadan daha hafif bir şekilde bu olacak. Cenab-ı Hak limenil mulkul yevm. Bugün mülk kimindir diye bu suali soracak. Bu suale cevap bile gelmeyecek mahlukattan. Yok ki kim ne cevap versin. Mahlukat bir ara olmadığı hale çevrilmiş. Bir Allah var. Zatı sıfat esmasından başka hiçbir şey yok. Azrail aleyhisselam dahil. Bir an yokluğa gidiyor. Limenil mülkül yevm. Üç defa. Mahlukattan cevap gelmeyince Allah cevap verecek. Lillahil vahidil kahhar. Bugün sizi bu hale getiren Allah'ındır mülk. Elmalı buraya çok güzel bir dipnot düşmüş. Peki böyle olmasa da bütün Peygamberan İzam aleyhisselam, bütün o Allah dostları, melekler dahil, bu suale cevap verseler, Ya Rabbi mülk senindir. Kainattan böyle bir ses, böyle bir seda, böyle bir şey çıksa yani, cevap çıksa daha iyi olmaz mıydı? Niye cevap yok? O zaman onlar konuşmanın maliki olurdu. Konuşmak da bir mülktür, o da Allah'ındır. Evet, ses çıkmayacak. Tekrar o alem yaratılacak. İşte üçüncü sur Yıkıldıktan üçüncü surla haşir meydanı kurulacak. Allah'ın kabzettiği ruhlar serbest bırakılacak. İnşa edilmiş bedene her bir ruh gelip kendi cesedine girecek. Her bir ruh gelip kendi cesedine girecek. Şimdi burada dersten dağılacağız. Herkes kendi evine mi gidiyor? Evet. Başkasının evine giren var mı içimizde yanlış olarak? Hayır. Kaç yıldır oturuyorsun evde? yirmi, otuz, on, beş değil mi? Neyse. beş yıldır oturduğu adam evi kaybetmiyor da otuz yıl, yetmiş yıl, seksen yıl bu bedende ruh oturmuş. Bir de bizim evler birbirine benziyor. Çünkü niye? Sitede oturuyor. Hep aynı, numaraları farklı. Buna rağmen karıştırmıyoruz da birbirinden çok farklı olan ayrı ayrı evlerde bir adam altmış yetmiş yıl oturursa bir ruh tekrar serbest bırakıldığında niye gidip başkasının bedenine girsin? Niye bir şaşırsın yani? Ha benim evim diyecek. Odasını biliyor, şeklini biliyor, şemailini biliyor. Evet. Bu da üçüncü surdur. Bu surdan sonra da mahşer meydanına bütün mahlukat kalkıp yürüyecektir.